Ben Bilal Toros, Toparlar Mahalle Muhtarı. Muğla Büyükşehir Destek Hizmet Bölüğü'ne bir Atatürk büstü yapılması için başvuruda bulunduk ve şu anda Atatürk büstümüz yapılıyor ve Muğla Büyükşehir Başkanımıza, Destek Hizmet Bölüğü Müdürümüze çok teşekkürler ederiz. Başkanımıza saygı ve selamlarımızı sunarız.
Ben Ufuk Şimşek. Muğla Büyükşehir Belediyesi Destek Hizmetleri Daire Başkanlığı'nda Bina Tesis Bakım Onarım Şube Müdürlüğü sorumlusu olarak görev yapıyorum. Destek Hizmetleri Daire Başkanlığı olarak 13 ilçemizden gelen talepler doğrultusunda 2024 yılında 22 adet Atatürk büstü ve 12 adet şeref köşesi yapımını tamamlayarak halkımızın kullanımına sunduk. Geçmişimize saygı, geleceğimize güvenle dünya kenti Muğla yolunda ilerliyoruz. İş takvimimiz çerçevesinde ilimiz genelinde muhtarlıklarımızdan ve de okullarımızdan gelen talepler doğrultusunda 21 adet talebi planladık. Çalışmalarımıza tüm hızıyla devam ediyoruz.